Minecraft'a başladık bugün. Evet, Minecraft'a başladık arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Bu arada ben uzun süredir size çaktırmadan Minecraft oynuyordum. Karakterim de bu arkadaşlar. Adını robot koydum. Bence çok tatlı bir karakter. Çünkü robot kolları, bacakları falan var. Çok tatlı. Neye basalım? Dünya falan oluşturmuştum. Bu arada e, şurada bok yazıyor. Siz onu aldırmayın. Çünkü silemiyorum onu. Yaratıcıya geçelim. Bugün size Minecraft'ta bir tane yapı hilesi göstereceğim. Minecraft beta sürümü. Zaten şu yukarıda yazıyor. bir nokta on altı nokta iki yüz on nokta altmış sürümü beta'nın arkadaşlar. Bende e, bir de Pocket Edition var. Minecraft beta da var. Pocket Edition da var. Yani P. Bunun yüklenmesi de bir dakika sürüyormuş. Bakın arkadaşlar. Yükleniyor diyor. Yükleniyor. Bir garip oldu. Arkadaşlar bugün size bu yatağın yapımını göstereceğim. Bu tuş hiçbir işe yaramıyor. Sadece buraya hava katsın diye koydum tuşu. Sonra burada gördüğünüz gibi yatak var. Ben Minecraft'ı fazla kontrol edemiyorum. Yani kapaklar var, tuzak kapısı var. Arkadaşlar şöyle bir gece yapalım. Ee, gecenin komutu hangisiydi? Ee, time set time set ni bu muydu? Aynen buymuş. Bakın uyuyalım. Uyuluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada gözükse bile aslında biz burada uyuyoruz. Yani bakın, bir daha uyu. Ne çok uyuyor bizim adam da. Yani robotta. Bu arada bir sabah olmadı. O sabah olmadığı için time set yapalım. Time set day. Time set day.
Sabah olmadığı için time set yaptım. Yatak S V Y bir arkadaşlar. Su diye okumayın. Yatak S V Y bir. Gördüğün, gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Yatak S V Y bir arkadaşlar. S U V değil. Zaten S U V jiplerde kullanılıyor. Yani gördüğünüz gibi şurada. İki tarafta da. Şimdi bu yatağın yapımını göstereceğim arkadaşlar. Yapımı için bir tane yatak lazım. Sizin istediğiniz renkte yatak olabilir. Bir tane tabela lazım. Yatak S V Y bir yazmak için. Sonra kuvars bloğu lazım. Sonra çam tuzak kapısı lazım. Meşe düğme lazım. Başka başka halı lazım. Ama burada neden halı yok? Halı. İnşallah sesim geliyordur. Bu arada e, kırmızı halı olması lazım bunun. Ama siz isterseniz farklı halılarda yapabilirsiniz. Şunu bir öldürelim. Şimdi bunu nasıl yaptığıma geçeceğiz. Bu arada bunun altı da kuvars. Onu da göstereyim hemen. Tabii e, kılıçla kıramayız. Evet, bunu da neyse. Oy. Evet, kırıldı mı? Yok, kırılmadı. Bu arada yatağın altı da kuvars arkadaşlar. Ve benim çim bloğa ihtiyacım var. Çim. Çim yazdım, çiğ diye anladım. Ne saçma. Bunu lütfen düzeltin. Çünkü çok saçma geliyor. Sürekli aynı şeyi yaşıyorum. Ve bunun yapımı çok basit arkadaşlar. Bu yatağın yapımı çok basit. Yani gösterdim size. Ee, üç bloktu değil mi bu? Aynen üç blok. Şuralara kuvars. Şöyle kuvars arkadaşlar. Ee, meşe düğmeyi şuraya koyuyoruz. Hop. Yatak şuraya. Aslında çok basit. Hop. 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 Gördüğünüz gibi yatağımız şimdiden toparladı kendini. Tabi buraya koymayacağız. Şunu da bir kıralım. Ee, şuraya.
Yatak V Y Yatak S V. Sesim geliyordur inşallah. Mikrofonda bir sıkıntı. Yatak S V Yatak S V'ye bir. Bu arada bu butona bastığımızda bunlar çıkmıyor arkadaşlar. Yani kısmen hava, hava yapsın diye burada. Havalı görünsün diye koyduk. Sadece havalı görünüyor. Biri basıyor ama hiçbir şey olmayacak. Bu arada bir taktik var. Bunu buradan böyle açarsanız, yatarsanız şöyle yattığı için e, buradan zombi ayaklarınızı görür. Ama beynin, beyninizi yiyemez. Ayak kokunuzu alır, e, çekip gider. Bu ayağı yiyemem ben diğer. Diğer ne ya? Der, çekip gider. Gördüğünüz gibi yatağımız böyleydi arkadaşlar. Bence çok güzel bir video oldu. Şuradaki benim daha önceden yaptığım yatak arkadaşlar. Şu da yeni yaptığımız yatak. Ben bunu daha önceden yaptım. Nereye gitti? Ha, buraya yerleşmiş. Aman diyeyim kaybolmasın. Videoyu kapatamayız. Ben yine de neyse gerek yok. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada ben bir tane T N T yapmıştım. Bomba yapmıştım. Ama çalışmadığı için olmadı. Hatta göstereyim. T P yüz, iki yüz, üç yüzdeydi. Hatta bakın burada arkadaşlar. Bayağı uğraşmıştım. Dikkat atom bombası, lütfen bölgeden uzaklaşınız yazmıştım. Ama hepsi boşunaymış. Bir de clear çekelim. Tabii ben buradan clear çekemiyorum. Çünkü komutları tam bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada ben, e, o yatakların konumunu bir yere yazmıştım. Bakalım. Gelsene. Heh, buradaymış. E, yüz K yok T P T P yüz kırk iki beş dört yüz seksen dokuz. Tamam arkadaşlar. Tam yatağın üzerinde spawn olduk. Gördüğünüz gibi. Ee, videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Tabi videoyu kapatırsak.